Direkt Üstad'ın mektubu. Aziz kardeşimiz Ahmet Feyzi Mehmet Yemin. Necdet Bey'in, Necdet Bey'in tekrar ifade vermesini bildiren mektubunuzu aldık. Üstadımıza okuduk. Üstadımız sizlere selam ediyor ve muvaffakiyetler niyaz ediyor. Ve diyor ki, aziz kardeşlerimiz, şu dünyanın gidişatı ve hadisatın sevkiyle <clears throat> her daim bir temamiha ahiret hesabının olmasından ehl hakikat ahirete ve beka itibariyle dünyaya bakıyorlar. Ahiret, bak ne kadar güzel ifade. Ehl hakikat ahirete ve beka itibariyle dünyaya bakıyorlar.
Bu dünyada.
Evet. Evet. Bu dünyada muvaffakiyet ve parlak saadet maksud bizzat değil. Belki rıza ilahi, saadet ebedi gibi ulvi emirlerdir. Bu dünyada muvaffakiyet, muvaffak olmak ne diyor? Yaratın Harzemşah gibi ben, benim vazifem harp etmek, netice Allah'ındır. Bizim vazifemiz ihlas dairesinde lisanla imana hizmet etmek, netice Allah'ındır. Ee, bu dünyada muvaffakiyet ve parlak saadet maksud bizzat değil, belki rıza ilahi, saadet ebedi gibi ulvi emirlerdir. Bu dünyada muvaffakiyet ve parlak saadet maksud bizzat değil, belki rıza ilahi ve saadet ebedi gibi ulvi emirlerdir. Esma-i Hüsna'nın mütenevvi tecelliyatına mazhariyet kesbetmektir. Mahiyet insaniyete münderik, yani aciz, fakr, zaaf gibi madenleri taziklerle işlettirip dergah uluhiyete iltica ettirmektir. Eğer bunlar olmasaydı, yalnız kürsülere çıkıp konferanslar ve vaazlar vermek, fikri münakaşalar yapmak gibi meşru hususlar dahi olsaydı sönük kalırdı. Tam kemal olmazdı. Hakiki ubudiyet yapılmayacaktı. Hakiki ubudiyet yapılmayacaktı. Yalnız bir cihetle aynıdarlık olurdu. Mesele ruhun derinliğine inmeyecekti. İşte bu ve bunun gibi daha pek çok sebepler var ki Risale-i Nur şakirtleri cüz'i külli, dünyevi müzayakalara, kederlere düçar oluyorlar. Ta ihlaslarını muhafaza edebilsinler. Hadisatın şaşay suretine kapılıp aldanmasınlar. Hazretleri niye bu mektubu Elazığ'a değil de İzmir'e gönderiyor? İzmir'de geniş daire hevesi var. Biraz o Allah rahmet eylesin. Necdet Doğan Hasan'ın da biraz öyle İslami modern bir medeniyet doğuracağını. <laughs> Yani tamam da o işte bizim kafamızdaki hayalle değil de İslam'ın programı onun netice veriyor zaten yani. Ona renk vermeye gerek yok yani.
Aziz kardeşlerimiz, şu dünyanın gidişatı ve hasılatının sevkiyle ve her daimin bir tamamı ahiret hesabına olmasından, ha bu ahiret hesabına olmasından. Dünyevilik bu işin virüsü. Dünyevileşmek bu işin en tehlikeli virüsü. Bu dünyada muvaffakiyet ve parlak saadet maksud bizzat değil, belki rıza ilahi, saadet ebedi gibi ulvi emirlerdir. Esma-i Hüsna'nın mütenevvi tecelliyatına mazhariyet kesbetmektir. Mahiyet insaniyete münderiç, acz, fakr, zaaf gibi madenleri taziklerle işlettirip dergah uluhiyete iltica ettirmektir. Bak burada çok ibretli bir şey var. Üstadımız ve abiler bunları yaşadılar. Hizmet ediyordun sen. Güzel böyle bir heyet de vücuda geliyordu gençler. Tuttular seni, eski Türkiye'nin şartlarında yani. Tuttular seni, hapse attılar. O gençlerin de çoğu zaten ehli tahkik olan azdır. Çoğu dağıldı. Eyvah! Yok. Ne diyor? Ma, e, şu, şu dünya, bu dünyada muvaffakiyet, bu dünyada muvaffakiyet ve parlak saadet, maksud bizzat değil, belki rıza ilahi, saadet ebedi gibi ulvi emirlerdir. <coughs> Esma-i Hüsna'nın mütenevvi tecelliyatına mazhariyet kesbetmektir. Mahiyet insaniyete münderiç, acz, fakr, zaaf gibi madenleri taziklerle işlettirip dergah uluhiyete iltica ettirmektir. Şimdi muvaffak olmak da değilmiş kardeşim gayet ediliyor ki. Ya sen Allah için ne yapabiliyorsan odur yani. Biliyorsun ya, hizmetin programını biliyorsun. Değil mi abi? O bildiğin yolda işte ifrat tefrit etmeden hüve hüvetine, sadakat ve kanaat ve hamiyetin fazlaysa o çizgide gayretini artır. Hayalhaneye gittin mi her şey hayalin elinde kalır. Şimdi okuyorsun, Esma-i Hüsna'nın dersini alıyorsun. Fakat hapse alındığın zaman, tazik gördüğün zaman Esma-i Hüsna'nın diğer bir registrenin mazhariyetini Cenab-ı Hak o mazhariyeti tahkim ediyor, kuvvetleştiriyor yani. Sadakati kuvvetleştiriyor. Mahiyet insaniyeti münderiç, acz, fakr, zaaf gibi madenleri taziklerle işlettirip dergah uluhiyete iltica ettirmektir. Eğer bunlar olmasaydı, yalnız kürsülere çıkıp konferanslar ve vaazlar vermek. Zübeyir abi diyordu, bu layıkalar kıyamete kadar gelecek taleblere derstir. Burada o FETÖ'nün vaazları da mevzu burada, Yeni Asya'nın geniş daireye heves uyandırıp insanları Kendi dairesine alıp Risale'den ders almış keyfiyetli cemaati dahi satileştirme ihanetine e, atıf da var burada. Nurettin Topdemir, Süleymaniye'de yetişen gençlerdendi. C H P'nin elinden koparılıp alınmıştır. Malatya'da Talebe Birliği'nin başındaydı adam. Geldi Süleymaniye'de sadık talebe oldu. Sonra ne oldu? Yeni Asya'nın ürünü onu Halk Partisi'nde kol kola Risale-i Nur'un devlet korumasından kaldırmak için e, Anayasa Mahkemesi'ne müracaat etti, etmeye gitti. Yani davasına hizmet, davasının hadimi adamı davasının haini duruma getirdi. Evet. Demek ki hüve hüvesine ittiba bir iştir derdi Zübeyir abi. Muvaffakiyetli de bir iştir. Yani biz zaten devleti ele geçirmeye çalışmıyorduk. Bir Erdoğan yetiştirmedik biz. Erdoğan'ı da Üstad istihdam ediyor. Zaten ne diyor? Hazreti Mehdi gelecek. O Hazreti Mehdi'nin üç dairede birden tasarrufu var. Ve kıyamete kadar devam edecek. Sungur abiye demiş Üstad. Rabbime niyaz, Rabbime niyaz ettim, tasarrufun ve vefatından sonra da devam etmesi için elhamdülillah kabul etti demiş. Risale-i Nur'un dersinin başında ve hizmetinin başında Üstad yani. Elhamdülillah.